Aa, gıt gıt. Dünyanın en zor obisine geldim. Bakalım biz de geçebilecek miyiz?
Oyuncu aile.
Evet canlar, gıt gıdımızı duydunuz. Dünyanın en zor obisi. Aslında bir güncelleme almış, daha da zor olanı daha da zorlaştırmışlar.
Hayır ama biz geçeriz.
Bence de canlar aslında basit görünüyor. Hayır hayır hayır.
Ay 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 ay. Vazgeçtim, sözümü geri alıyorum. Geçemeyebiliriz.
Burası niye buzlu, daha oyun başladı mı? Başlamadı.
Hemen buzlanmışlar.
Bir dakika.
Orayı ay çok durursan
Köprü bile düştü.
da köprü kopuyormuş demek ki.
Ha ben oyunu anlamadım. Biz ne yapacağız burada?
Bak şimdi hızlıca geçeceksin.
Hızlı. Hobidik, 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 hobidik.
Hemen hemen sola sola.
Hayır, hayır, hobidik, hobidik, hobidik.
Evet evet. Harikasın.
Güzel. Balonlar hobidik, hobidik.
Habidik ne ya? Hobidikten habidike mi geçtin?
Ha güzel. Kendisi checkpoint yapıyor canlar. Kaydediyor. Bu güzel.
Tamam, buradan güzel geçtin diyor. Bakalım ileride neler gelecek başına.
Bildiğin dikenli yapmışlar ama hayır.
Ama gittik biz. Ama kestin bizi. Şu kenardan gidemiyor muyuz ya?
Bildiğin kesti bizi, şaka gibi ya. Ha güzel. Hop güzel.
Yavaş ama kafayı çat diye çarparsan.
Hayır, en zor obisi derken bu kadar küçük bir ayrı...
Hayır ya. Top top kanımız akıyor.
Şaka mısınız siz? Şaka mısınız siz?
Ay bak çok çaprazına tersine gidiyorsun bak.
Güzel. Bir kısmımızı kesti ama neremizi kesti bilmiyorum.
Bir kırtaldı gibi sanki.
Aynen, çok güzel geçtik. Al checkpoint, güzel.
Tamam çok iyi. Çok iyi. 3'e kadar çok iyi geldik.
Ben ilk defa bir obide 3. bölüme geldiğim için sevindim canlar. Ve burası bayağı karmaşık gözüküyor.
Şükrettik. Ne olacak şimdi?
Mayın tarlası mı? Şaka yapıyorsunuz.
Hayır. Hayır gerçek olamaz.
Ha.
Mayın tarlasıymış. Peki nereden bileceğiz biz bunu?
Ben burada mayın yok. Aa gözüküyor. Aa gözüküyor bak şunlar.
He, şunlara basmayacaksın.
Dostum desenize.
Hayır ama.
Bastım mı ben ona?
Aa, ta nereye attı seni?
Basmadım. Dostum patlıyor burası. Bir dakika.
Ya biz nereden gideceğiz?
Şunlar mayınlar değil mi?
Mayın.
Tamam.
Çok güzel patladı. Harika patladı.
Bence onlar göstermelik koymuşlar. Gerçek mayının nerede olduğu belli değil dostum.
Aa, ablanın gittiği her yerde mayın patlıyor.
Ha çok güzel. Çok güzel geldim.
Hop.
Mükemmeliz. Dostum bak beni de patlatacaksın ya, sakin olsana. Canlar.
Nereye gideceğiz? Şu karşıya mı gideceğiz?
Diğer tarafına geçmeden şunu söyleyeceğim. Şurada gördüğünüz üzere Oyuncu Aile Roblox kanalı izleyen canların %80'i abone olmadan izliyorlarmış. Tam şu anda ücretsiz bir şekilde kırmızı butona basarak abone olmayı, beğeni atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın ki yeni videoları kaçırmayın.
Evet şimdi karşıya geçmeye çalışıyoruz.
Geçeceğiz geçeceğiz dostum, aynı şekilde. Sek sek sekerek.
Geçecek, geçecek. Buraya gel. Al patladın. Al hem de çok kötü patladın.
Ve bir şey söyleyeceğim.
Hayır buraya attı geri.
İnanılmaz, inanılmaz çok mayın var.
Nereden gittin?
İnanılmaz çok mayın var.
Nereden gittin? Nereden gittin? Öncekini hatırlıyor musun? Patlıyorsun sürekli. Ha geldik biz geldik ama geldik.
Gözükmüyor ki. Kabul etti mi? Dostum emin misin? O...
Ya bir şey diyeceğim. Bizi fırlatıp öbür tarafa atabilir misin?
Aa.
Bak bak sinsi.
Çok güzel, patlamadan geçti o. Ne yaptı?
Şu kenardan tin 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 gitti.
Ben de gidiyorum şu an.
Ama kaç defa patladı o biliyor musun burada?
Değil mi? O uzun süredir patlıyor da bence yanlış yere gitti. Oradan geri çıkıp gelecek. Çünkü karşıya geçmemiz lazım.
Ne buldu?
Dostum orada ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Şu an hiç bilmiyorum. Orada bir şeyler karıştırıyor ama.
Hop.
Ay.
Abidik abidik temiz temiz pat pat luba luba bir. <laughs>
Aynen öyle oluyor biliyor musun? Bir de sağ sol yapmanın da bir avantajı yok aslında. Düz yürümek de bak o geri geliyor. Geri nereye gideceksin?
Bence git ya, ilerle, dümdüz yürü.
Aa, ne oldu oraya gidip ne yaptı?
Aynen hiçbir şey olmadı ona. Patlanmaz özelliği mi aldı acaba?
Dostum oraya gidip ne yaptı? Oraya gitmemiz lazımdı. <laughs>
Kaysaydık ya şöyle şuraya doğru.
Ben oraya bir şekilde giderim diye düşünüyorum ama şu an gidemiyorum.
Ama hep patlıyoruz. Biz hep patlıyoruz ya.
Oraya gideceğim.
Hayır hayır. Ay. Peh dedi. Peh gidersin dedi.
Bence oraya gitmek imkansız canlar.
Ama gitti.
O gitti gerçi doğru. İmkansız olsaydı o yapamazdı.
Yani şöyle köşeden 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 yürü yürü zıplama. Bak.
Sakin.
Hayır yürüyünce de patlıyormuşuz.
Canlar çok uzun süredir deniyoruz ama buradan geçmek acaba dedim geçtim mi diye düşünmüştüm ya. Hayır ben uzun süredir Robux vererek bir şeyleri geçmeyi sevmiyorum ama buradan...
Kardeş, siz nasıl geçtiniz ya?
Ah bir dakika çok güzel geldim.
Hay bak karşıya geçerken patlayacağız ya.
Bence de.
Yapma yapma yapma.
Canlar ben burayı geçiyorum ya. Hayır geçiyorum geçiyorum geçiyorum. Ben burayı geçmek istiyorum. Ta o 30 şeye geçebiliyormuşuz.
Robux'a.
Tamam burayı canlar 30 Robux vererek geçtik de bura niye karanlık oldu? Daha mı zorlaştı oyun?
Neden akşam oldu?
Şu an burada niye saklanıyoruz dostum?
Neden abi?
Buradan neden?
<gasps>
Bize ne oldu?
Aynen. Aa şey mi geçiyor orada?
Ben hiç...
<gasps> Bak o.
Şu an ben niye yandığımı bile anlamadım ya. Burayı da mı Robux'la geçeceğim?
Bak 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 dur dur gitme.
Şu an bir şey yok.
Hah.
Kokuto.
Koş, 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 koş,
Kokuto sana ne oldu Kokuto?
Kokuto gitti çabuk geç kaldın.
Hayır o şey mi? Lazer mi o? Ben ışık sanmıştım.
Kutunun arkasına girmen lazım.
Tamam dostum gelsin hemen gideceğim geri.
Bekle. Hayır geri gelecek ya. Bekle dedim ama.
Hayır arkasından mı gideceğim? Bir dakika canlar bu oyun gerçekten şimdiye kadar oynadığımız en zor obby olabilir. Şimdi koş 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 koş
koş koş koş çabuk çabuk gitsene.
Ayağım takıldı.
Ama oraya da oturup beklemezsin ya.
Hayır. Koş koş.
Çabuk çabuk çabuk.
Koş. Geldim ikinciye geldim. İnanılmaz zor.
<coughs> Bu ne ya? Al.
Bana ne oldu yine?
Ayı gördük. Ayı gördüm Allah. Nerede şimdi? Geri gitme patlama. Hayır ya.
Hayır biz geçememiş miyiz?
Geçememişsin. Koş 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 koş.
Geri gelecek geri gelecek bir dakika.
Geri gel ya. Hayır şimdi değil.
<laughs>
Ya anlatamıyorum. Bak şimdi. O gidiyor ya.
Bak herkes yanıyor. Benimle alakası yok. Oyun çok zor.
Geldi bekle.
Koş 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 koş.
Koş zıpla hopla bir şey yap git oraya çabuk dur.
Bak burası da tahta.
Dur dur.
Allah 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 Allah.
Ya ben bu adamı anlatamıyorum. Dur dur.
Allah. Geldim.
Heh geldin öldün.
Canlar sanırım bu sefer başardık mı?
Düşme.
Atlayacağım aşağı.
Aşağı mı atlayacağız?
Emin değilim. Atlıyorum.
Au!
Tamam, çok güzel. Ya bu oyun gerçekten 5. parkura yeni geldik. İnanılmaz ama inanılmaz zor.
Yani başta gıt gıdımız bir şeyler söyledi, hava yaptı ama.
Sen burada bıçak koymuşsunuz ama bıçak koymuşsunuz, oraya da bıçak koyulmaz ki.
<gasps> Ay işte.
Bir dakika, kimse geçemiyor buradan. Ben geçtim. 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 Geçtim.
Hadi.
Geçtim. Çok güzel. Dostum nasıl geçeceğiz buradan?
Oh, oh.
Emin misin? Bence doğru bir yolda değil.
Oh, zıplayacağız.
Dinozor musun sen? Sen dinozor musun?
Biz gıt gıt, o dinozor buradan çıkmıyor mu?
Sen ne yapıyorsun? Nasıl geçtin orayı?
Bak şu dışarıdan bekle.
Arasında arasında bekliyor bak. Akıllı. Sen çok akıllısın.
Ay ne oldu? Orada bomba varmış.
Orada bomba varmış.
Ama bunu geçtikten sonra söyleyemezsiniz ki. Ne yaptın? Kafam attın.
Biçti.
Böylece kafa attın.
Dokununca da biçiyormuş. Ah! Çok güzel.
Ağzımızı şeye vurduk. Duvara vurduk.
Çok güzel. Hop.
Hey.
Hop.
Hobili.
Hop.
Ay dur. Ne yapıyorsun?
Orada da varmış.
Hayır ya, son düzlükte yanamazsın ya.
Canlar bu inanılmaz zor. Gerçekten inanılmaz zor. Buradan koşarak geçebiliyorum, artık öğrendim.
Neden bu kadar zorsun ki? Zorsun.
Buradan da aslında koşarak geçerim ben ya. Bak şöyle.
Biri gitti ama.
Bize geldi o ip. Ah!
Hoppa. Vay, yandaki.
Ah!
Gitti o.
Ah!
Aa, gitmemiş.
Tamam. Hayır, şu an çok güzel. Peki ben buradan nereye gideceğim? Buraya mı gideceğim? Emin miyiz? Emin misin?
Hadi. Emin misin bebek, emin misin? Ne yaptın? Niye düştün bebek?
Çok güzel bir şey olmadı.
Aa, var ya yandın sandım.
Peki oradan nereye gidiyoruz? Buradan buraya zıplayacağız değil mi? Aha!
Evet de.
Buradan buraya mı? Emin miyiz? Aa!
Abla da düştü gibi, nereye gidiyorsun? Kayıyorsun şuraya, yukarıya yukarıya.
Hayır, hayır, hayır.
Dur.
Burada da biçme şey. Ya hayır, bu böyle parkur kim yaptı? Bu parkur.
Asma kesme kelle hocam.
Ha çok güzel, aç.
<laughs> Çok iyi.
6'yı bile çok zor bitirdik canlar. İnanılmaz zor bir oyunmuş da bu.
Ama bu çok hızlı.
<laughs> Çıkabiliyor muyuz parkurdan?
Ve kayıyor bu.
Biraz yavaş döner misiniz?
Ay, hop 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 hop.
Allah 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 Allah. Bu nasıl?
Hayır son anda ya.
Kolum mu yok artık benim? Kolumu geri verir misiniz? Burada bayağı bir kişi geçemiyor bence bak.
Ama hayır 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 ya.
Allah Allah.
Demin sonuna kadar gitmiş. Kaydık, geçmiş sayılmaz mıyız?
Sen nasıl gidiyorsun öyle? Şöyle gidiyor bak.
Habidik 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 habidik.
Hop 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 hop.
Ama son anda niye yolunu değiştiriyorsun ki?
Şu kolumu verir misiniz ki?
Niye yolunu değiştiriyorsun ki son anda?
Hobidik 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 hobidik.
Hayır.
Şimdi bacağımın teki yok. <laughs>
Ya ama ya böyle de zor olmaz ki. Tamam, dünyanın en zor obisi olabilirsin.
Bir dakika, bence bunun bir mantığı olması lazım ya. Şöyle şöyle geçiyor onlar.
Bak bunda tek var bak.
Şu burada çek.
Bu tarafta tek var.
Aa çok güzel, anladım. Bak burada.
Kayıyorsun ama.
Bak buradan şuraya gideceğim.
Ay. Nereye gitmeyi planlıyorsun orada? <laughs> Bak ikinci kere kesti.
<laughs> Bak şöyle geliyoruz. Buraya kadar güzel. Kolumu geri verir misiniz?
Nereye kadar tam olarak güzel? <laughs> Tam olarak nereye kadar güzel?
Bak şöyle geliyoruz.
Hop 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 hop.
Tamam mı? Sonra bu tarafa gideceğiz. Anladım ya, oyun kolaymış ama bundan sonrası zor gibi. Nasıl geçtiniz orada?
Ya onu da anlaman lazım.
Hayır!
Kayıyorsun.
Hayır!
Hayır hayır hayır.
Hayır!
Ama bu kadar da yapılmaz ki. Lütfen yapımcı sana sesleniyorum.
Bak tamam, çözmüşken bak şöyle gidiyoruz. Sonra şöyle geliyoruz. Biz bu oyunların kurduyuz.
Abla bayağı yürüyor ya. Bildiğin bildiğin yürüyor yani.
Kayacağım şimdi. Şimdi. Güzel. Şimdi. Sonra şuraya. Şu tarafa çok güzel. Şimdi.
Woohoo! Ne oldu?
Biz erken çak yapmışız. Biz çok erken çak yapmışız.
Yapamadım.
Canlar 6. bölümde kaldık. İlk defa bu kadar az gidebildik. Ya çok zor yapmışlar. Bu kadar zor olduğunu tahmin etmiyordum. Ama devamı ve buna benzer oyunlar gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, Oyuncu Aile Roblox kanalına abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.